Herkese merhaba. bir nokta iki T C E motorlu aracıma L P G kiti taktırmaya karar verdim. Artan fiyatlardan dolayı. Yaptığım araştırmalarda, e, turbo ve direkt enjeksiyon olduğu için gazla beraber, e, benzin kullanımı olması gerektiği ile ilgili bilgi verildi. E, araştırdığım firmalar arasında da en son yüzde bir buçuk benzin kullanımı en az olan Cangaz'ı tercih ettim. E, tabii sonrasında bazı problemler yaşadım. Yaşamış olduğum problemler halen görüyorsunuz. Arabanın fanı şu anda çalışıyor. Hararetle ilgili bazı problemler oluştu. Ve de, e, ekranımızda, arabanın ekranında şöyle bir hata mesajı veriyor. Motorda hasar riski var. Start stop'u kontrol ettirin diye. E, firma yetkilileri bu hatayı giderebilmek için yaklaşık bir altı yedi tane yazılım yüklemesi ve güncellemesi yaptılar. Fakat halen bu hata mesajı ekranda görülüyor. Kullanımda ve performansta da ciddi anlamda düşüşler yaşadık. Özellikle, e, stabil bir yolda devam ederken problem yaşanmadı ama bir yokuşta giderken veya aniden gaza bastığınızda araba, e, tekleme yapmaya başladı. Bu da ikinci büyük problemimizdi. Üçüncüsünde ise, e, ben benzinliyken kullandığım zaman aracı yaklaşık işte şehir içerisinde yedi litre yakıyorken L P G ile beraber, e, yaklaşık bin üç yüz kilometre yaptım. Onu da göstereyim. Bakın direkt hata mesajını veriyor zaten. Halen bu geçmiş değil. Yapmış olduğum yaklaşık bin üç yüz kilometrede bir depo, e, benzin kullandım. Yaklaşık üç depoda L P G aldım. Yani aracım daha önce yaklaşık iki buçuk lira yakarken, e, şu anda yakıt masrafı yaklaşık üç buçuk liraya çıktı. Yani L P G alalım yaklaşık yüzde elli kadar tasarruf edelim derken neredeyse yüzde elli daha fazla ödemeye başladık. Yani yakıttan da aslında bir şey olmadı, bir tasarruf olmadı.
Yani bir nokta iki T C motoru olan e, araç sahiplerine e, cangazı kullanıp kullanmamaları hakkında bilgi vermek istedim. Bundan sonrası tabii ki tercih olarak size kalmış. Şu anda e, birazdan da inşallah e, L P G kitini söktürmeye götüreceğim aracımı. E, Prins'le görüştüm. Muhtemelen Prins takacağım. Onlar da herhangi bir problem olmadığını söylediler. Tercih size kalmış. Benim yaşamış olduğum problemler bu kadar. İyi günler diliyorum.